Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O ve Ben açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Hemen karıştırayım. Daha sonrasında ilk defa izleyenler için anlatacağım arkadaşlar nasıl olacağını. Evet arkadaşlar, şimdi ilk defa izleyenler için şöyle, üst kısmı sizin niyetinize açıyorum. Alt kısmı karşınızdaki kişinin niyetini açıyorum. Fakat biliyorsunuz ki iki kişinin olduğu yerlerde bazen enerjiler birbirine girişken, girmiş, hani biraz birbirine karışmış bir şekilde olabilir. Ama tekrar diyorum, üst kısmı sizin niyetinize açtım arkadaşlar. Şimdi ilk karta bakacak olursak özellikle Kupa Yedilisi kartıyla başlıyoruz ve bu ilişkiyle ilgili ya da aranızdaki dinamikle ilgili daha henüz başlamamış bir ilişki de olabilir kimileriniz için.
Kafanızı karıştıran çok fazlasıyla şey var. Evet, bu ilişkiye dair hayalleriniz olabilir, rüyalarınız olabilir, istekleriniz olabilir. Ama aynı zamanda da kafanızı kurcalayan, ya bilmiyorum ki yani ne yapmalı, ne etmeli, gitmeli mi, kalmalı mı şeklinde sanki size güven vermeyen, hani tam böyle net göremediğiniz, net göremediğiniz için de sadece hayal aleminde sizin için kalmış ve bir şekilde net bir karara varamadığınız ve kararsızlıklarla böyle sürüklendiğiniz bir ilişki olması sizi korkutuyor ve tedirgin ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani kafanızı kurcalayan bir şeyler var ve bu kafanızı kurcalayan şeylerle ilgili bu kişiye dair ya da aranızdaki dinamiğe dair net bir karara varamıyorsunuz. Ve bir bakmışsınız günün sonunda elinizde kalan tek şey bu kişiyle ilgili hayal kurmak, güzel şeyleri sadece gerçekte değil, somut değil, elle tutulur, gözle görülür değil, kendi kafamda yaşayıp duruyorum galiba gibi bu hayal aleminden çıkamamak, yanlış hayaller kurmak gibi bir korku ve endişeniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Secret Rebels'tan çekelim. Yine soranlar olursa. Destenin adını yine unuttum arkadaşlar ama öbürkünün. Evet. Sanki gerçekle yüzleşmekten korkuyorsunuz ve gerçekle yüzleştiğiniz zaman bunun sadece bir hayal olduğunu ya da artık aklı başına bir karar vermeniz gerektiğinin, sorumluluğu elinize almanız gerektiğinin görmekten korkuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem biliyorsunuz ki sadece hayal aleminde gezmek, fantazi aleminde gezmek bu ilişkiyle ilgili sizi bir yere götürmüyor ve bunun sadece bir hayal olarak kalmasından hem korkuyorsunuz hem de ama gerçekle yüzleşmekten de sanki o konfor alanından çıkmaktan da korkan ve endişe eden bir haliniz var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye bakacak olursak, şimdi karşınızdaki kişide kılıç yaveri kartı var. Şimdi bir kere bu kişi dürüst bir şekilde size gelip konuşmakla ilgili korkuları ve endişeleri var genel manasıyla. Hem öğrenmek istediği bir şeyler var ama hem de bunları net bir şekilde konuşabilmek adına bir takım endişeler içerisinde. Ama aynı zamanda şöyle bir enerjisi olabilir kimilerinin. Sizinle ilgili araştırma yaptıktan sonra, hele hele hiç diyaloğu olmayanlar ya da bitmiş ilişkilerde ya bir şey görmüştür, bakın illa vardır değil, o görmüştür, o öyle zannetmiştir ve bunu kötüye yormuştur. Aa, hayatında biri varmış gibilerinden. Ya da böyle bir manzarayla karşılaşacağından da şu anda korkuyor ve endişe ediyor olabilir. Kıskançlık enerjisi çok fazlasıyla gündemde olabilir. Ya bir şeyinizi görmüştür, kendine göre bir anlam çıkarmıştır ya da ileride böyle bir şeyle karşılaşacağım diye korkusu vardır. Ama bir yandan da sizinle ilgili bir kıskançlık ve merak enerjisi vardır. Böyle bir stalklama durumu içerisinde gözüküyor, takip etme durumu içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi.
Evet bakın. Hemen kendimizi tehlikeye atmayalım. Resmi şöyle kapatalım. Bilinç üstü ya da bilinçli iletişimler diyebiliriz arkadaşlar buna karşınızda. Az önce de belirttiğim üzere bu kişi sizi stalkluyor. Bu kişi sizi merak ediyor. Ya kendine göre hayal aleminden çıkmasına, tırnak içerisinde sizinle ilgili hayal aleminden çıkmasını böyle bir sarsıcı bir şekilde bir şey öğrenmiştir ya da öğrendiğini zannetmiştir. Ya da böyle bir şeyle karşılaşacağından bir korku ve panik duyuyordur. O da sanki böyle ki hayatınızda biri varsa gerçeğiyle direkt sormaktan, direkt bununla yüzleşmekten de korkuyor ve endişe ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla bütün bu iletişimi kendine göre mantıklı olmaya çalışarak kendine göre daha çok böyle bir uzaktan takip etme, gizli gizli gözlemleme üzerinden ilerletiyor gibi gözüküyor. İkinci kartımıza bakacak olursak sizin tarafınızda Büyük Arkana Ay kartı var. Çok yoğun gelgitler içerisinde olduğunuzu görüyoruz. Yoğun bir melankoli durumunuz söz konusu, bir karamsar bir bakış açınız var bu ilişkiye dair. Ve tabii ki bu gelgit enerjisinden kurtulup karanlıkta bazı şeyler kalmış olabilir size göre ve bunların aydınlığa, güneş enerjisine çıkmasını istiyor olabilirsiniz. Ama her halükarda tabii ki bu gelgit enerjisinden, bu gelgit psikolojisinden belirsiz korkular, endişeler, bu psikolojiden kurtulabilmeyi bu ilişkiye dair çok fazlasıyla istiyor ve umut ediyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama hani sanki şöyle bir şey var. İzmir Marşı mıydı? Hani bir ileri iki geri, bir ileri iki geri sanki. Böyle bir şeyiniz var. Bu ilişkiyle ilgili duygularınız konusunda yani ya da bu ilişkinin dinamiği konusunda size göre. Yani tam olacak gibi hop olmuyor, bir bakıyoruz iki adım geriye düşmüşüz. Ya da kendi ruh halinizde tam evet bir adım atacaksınız, bir şeylerle yüzleşeceksiniz, örnek veriyorum. Hop bir bakmışsınız tekrar başka bir şey düşünüyorsunuz. Dolayısıyla bu büyük arkana ayın vermiş olduğu karamsar, karanlık, o gizemli enerjiden tabii ki kurtulabilmeyi isteyen bir haliniz var. Sanki gitmek istiyorsunuz ama ona karşı hissettiğiniz çekim gücü sizi engelliyor arkadaşlar. Tam gidecekken, tam yol alacakken hop bir bakmışsınız kendinize tekrardan bu çekim gücüyle beraber karşınızdaki kişinin çevresinde, hayatında, kapısında, en azından yani orada bir yerde kendinizi buluyor gibi gözüküyorsunuz ve buna direnç gösterebilmek istiyorsunuz aslında. Tabii kimilerinize şöyle de bir şey olabilir. Aynı zamanda bunun temelinde yatan enerji de karşınızdaki kişinin evet size karşı bir çekim gücü hissettiğini biliyorsunuzdur. Ama o gelgitli bir enerjiye sahiptir. Yani bugün vardır, yarın yoktur ve şöyle diyorsunuz. Beni o kadar çok istesin ve beğensin ve bu çekim gücünü o kadar Karşı koyamasın ki gitmesin. Yani bu gelgit enerjisi, bu dalgalanma enerjisi, medcezir enerjisi aramızda olmasın gibi de tabii ki yine bir umudunuz ve isteğiniz olabilir arkadaşlar. Ama bu çekim gücünü çok fazlasıyla hissediyor gibi gözüküyorsunuz karşınızdaki kişiyle ilgili. Aklınızdaki kişide kılıç üçlüsü kartı var. Bir kalp kırıklığı mevzu bahis gibi gözüküyor. Ya yaşanacak, ileride yaşanması muhtemel bir kalp kırıklığına karşı bir önlem olabilir bu. Ya da halihazırda birçoğunuz ister bir türlü başlayamamış olsun, ister bitmiş bir ilişki olsun, bir kalp kırıklığı sürecinden geçiliyor olabilir. Bakalım. Haberin şoku diyebiliriz arkadaşlar ya da yeninin şoku da diyebilirsiniz buna. Ama her halükarda sanki karşınızdaki kişi size dair ya bir şey duymuş ya da az önce de söylediğim gibi ha duydum ha duyacağım korkusunu çok fazlasıyla yaşıyor. Ve bu anda strese ve kalp kırıklığına sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve şöyle düşünüyor olabilir: İnşallah doğru değildir. İnşallah hayatında biri yoktur gibi ya da inşallah hani böyle gözlerinizi kapatıp bir şeye bakarsınız ya, sınav sonuçlarınıza bakmak gibi. İnşallah şimdi bir şokla karşılaşmam. Sanki böyle bir enerjisi var karşınızdaki kişinin. Üçüncü kartınızda merkezi enerjiniz. Yani şöyle bir, yani bu ilişkiyle ilgili sizleri ne yönlendiriyor, neyi temel alıyorsunuz? Sizin tarafınızda kılıç yedilisi kartı var ve onun tarafında da bir 7 olan savaş arabası var. Dolayısıyla 7 sayısının önemli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ya siz korku, az önce ilk kartta demiştim ya, gerçeklerle yüzleşmekten dolayı bu ilişkiyle ilgili şu an için bir inkar politikası içerisindesiniz ve olabildiğince belki de karşınızdaki kişinin hatalarını, belki de size ne kadar değer verip vermediğini ya da ne bileyim bir şeyleri görmezden geliyor olabilirsiniz yüzleşmekten korktuğunuz için bir kısmınız. Kimilerinize de şöyle bir durum söz konusu olabilir. Karşınızdaki kişinin özellikle size güven vermeyen bir tavrını kaçan, korkak dövüşen, basiretsiz tavrını, ikinci senaryonun daha çok ağırlıklı olduğunu düşünüyorum, merkezinize almış olabilirsiniz. Yani onun bu tavrı sizi bu ilişkiyle ilgili yönlendiriyor, bakış açınızı belirliyor olabilir arkadaşlar. Yani çok korkak ya da işte ne bileyim yalancı, böyle bir düşünceniz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili. Kaçıyor, ne işler çeviriyor bilmiyorum ya da örnek veriyorum şu anda. Hani bu tarz o karşınızdaki kişiden aldığınız bu enerjiyi de baz almış olabilirsiniz bu ilişkiyle ilgili düşüncelerinizi belirlerken arkadaşlar.
Evet. Bakın ölümden sonrasını görme kartı. Yani bunu şöyle anlıyoruz. Hiç başlamamış ilişkiler için zaten bir tabiri caizse ölüm sessizliği değil mi? Yani hiç konuşulmuyor, iletişim yok ve siz bunun ötesini görmeye çalışıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki kişinin size dürüst olmadığını düşünüyorsunuz ya da bitmiş ilişkiler için. Şu anda bir iletişim yok ve bu bitişten sonrasını görebilmek, kendinize göre akıllı mantıklı çıkarımlarda bulunabilmek istiyorsunuz. Çünkü karşınızdaki kişi sizinle dürüst, açık bir şekilde konuşmayan, kaçan bir hali var ağırlıklı enerjiye göre. Küçük bir enerjide ilk başta da söylediğim üzere siz de aslında ortada belki de bir bitiş olduğunu düşünüyorsunuz. Aslında içten içe biliyorsunuz ya da sizden bir şey olmayacağını. Küçük bir kısmınız için konuşuyorum arkadaşlar. Fakat bunu görmekte, bununla yüzleşmekte yine zorlanıyorsunuz, kaçıyorsunuz gibi gözüküyor. Yani bitti, hani artık gözünü açsana ya da onun sana karşı duyguları yok, gözümü açayım, yok ya sonra hani vardır belki gibi kendinizi kandırma gibi kimileriniz küçük bir kısmınızda da yine böyle bir enerji olabilir. Dediğim gibi burada çok küçük bir kısmınız için kılıç yedilisi sizin birebir enerjiniz olabilir ve bunu baz almışsınızdır, bunun eşliğinde ilerliyorsunuzdur. Büyük bir çoğunluğunuz için ise işte ya başlayamamış olması ya da bitmişlikten sonra o sessizlik, o ne oldu, ne bitti durumundan sonra ötesini görmeye çalışıyorsunuzdur. Çünkü karşınızdaki kişi kaçak dövüşüyordur, konuşmuyordur, sorumluluk almıyordur. Ve bütün bunlarla ilgili çabanızı da baz almış olabilirsiniz. Kendinize bir şeyleri anlamlandırmaya çalışan bir pozisyonda karşınızdaki kişi kaçarken buluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye bakacak olursak Büyük Arkana Savaş Arabası kartı var. Şimdi karşınızdaki kişide şöyle bir durum var. Savaşta her yol mübahtır gibi bir enerji içerisinde olabilir. Kimileri de özellikle size doğru gelmekle ilgili çok fazlasıyla yolun üstünde onu hedefinden alıkoyabilecek engelleri olduğunu düşünüyor olabilir bu ilişkinin. Ve bununla ilgili cesaretini, gücünü toplamaya da çalışıyor olabilir. Ama buna bir kart seçelim. Evet bakın bu kişinin sizinle ilgili rüyaları var, duaları ve dilekleri var gibi gözüküyor arkadaşlar. Duaların, dileklerin gerçekleşmesinin diye çevirebiliriz buna ve onun spirali diyor. Ve Büyük Arkana Savaş Arabası kartıyla. Sanki bu kişi, evet bakın sizinle ilgili niyetleri var, sizinle ilgili bir amacı, rüyası var bu kişinin. Bunu gerçekleştirebilmeyi, hayata dökebilmeyi çok fazlasıyla istiyor. Hatta bununla ilgili cesaretini toplamaya çalışıyor. Ama engeller görüyor önünde bu rüyaya ulaşabilmek için ve sanki böyle bir spiralde dönüp dolaşıyor gibi karşınızdaki kişi. Yani hani tam cesaretini toplayamıyor. Tam doğru düzgün böyle bir çıkış yolu bulamıyor. Hep aynı spiral içinde, evet yapacağım, evet gerçekleştireceğim derken böyle bir şey halinde girdapta adeta gidip gelen sanki bir hali var. Aklınızdaki kişiye bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı? Tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınız ve gözlemlerinizdir arkadaşlar. Bu algılarda ve gözlemlerde yanılıyor da olabilirsiniz. Gerçekten de tam doğru şeyi tam isabet sezmiş, gözlemlemiş de olabilirsiniz. Ama bu ikinizin birbiriniz hakkındaki düşünceleri en nihayetinde. Şimdi karşınızdaki kişiye baktığınız zaman değnek kraliçesi kartı görüyorsunuz. Şimdi sanki size bakın onun da çekim gücü hissettiğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani hani sen de bana karşı boş değilsin. Sen de sanki bana karşı bir şeyler hissediyorsun. Bakın burada çekimin gücü vardı. Ama belki birazcık tırnak içerisinde ukala davrandığını, kendini beğenmiş davrandığını, burnundan kıl aldırmayan bir davranış içerisinde de olduğunu yine düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz. Size karşı hissettiği tutkuya rağmen arkadaşlar. Ama sizi beğendiğini ya da size karşı bir çekim gücü sanki hissettiğini düşünüyorsunuz. Evet. Ve aranızdaki, nasıl söyleyeyim, bağın, aranızdaki o tutkunun açıkçası belki de 40 yılda bir insanın karşısına çıkabilecek, belki de aslında bir şans olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bizi birbirimize kader çıkardı birbirimizin karşısına. Ve yani aynı iki kişinin hani aynı anda aynı tutkuları, aynı duyguları hani nasıl söyleyeyim hissetmesi hani zordur yani. Milyonda birdir hatta. Bir taraf hep böyle daha fazla sever ya da mantık ilişkileri ve vesaire yürür ilişkilerde. Dolayısıyla sizin aslında bu aranızdaki enerjinin bir nevi cennetten gönderilmiş. Yani bunu tabii ki bu bir metafor. Hani kadersel ve aslında bir şans olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar ve bunu sanki karşınızdaki kişinin bu çekim gücünü hissettiğini düşünüyorsunuz. Onun da size karşı boş olmadığını. Karşınızdaki kişi size baktığında ne görüyor? Tılsım ası kartıyla hayatınızda bu dönem belki de iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili yeni bir başlangıç aşamasında olduğunuzu gözlemliyor olabileceği gibi kimileri de örnek veriyorum küstünüz, ayrılmıştınız ve sanki hayatınıza yeniden başladığınızı, yeni bir temel attığınızı ve bundan sonra da somut bir temel attığınızı, atmak istediğinizi, bu yönde ilerlediğinizi düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi.
Evet. Hayatınızı tırnak içerisinde yine bakın mükemmel hale getirtmek için belki bunu bir iyileşme süreci olarak bile alabiliriz arkadaşlar. Psikolojinizi düzeltmek için, işte bittiyse tekrar toparlanmak için ya da daha hiç başlamamıştır kimileriniz de işte hayatınızı mükemmel hale getirmek için nedir? Bir işe girmek, kariyerinize yönelmek, onunla ilgili başlangıçlar yapmak. Yani hayatınızı mükemmelleştirme yolunda yeni başlangıçların peşinde koştuğunuzu ve belki de birçoğunuzun bunu şu an için gerçekleştirdiğini, örnek veriyorum bir okulu kazanmışsınızdır mesela bu aralar gibi bir durum içerisinde olduğunuzu gözlemliyor karşınızdaki kişi. Kimileri şöyle de düşünüyor olabilir aynı zamanda arkadaşlar. Gelecek vadeden bir kişi olduğunuzu, aslında potansiyeli yüksek bir karakter olduğunuzu, geleceğe dair belki de işte hedefleri olan ve gerçekten bunu başarabilecek de bir kapasiteye sahip de bir kişi olarak da yine sizi görüyor olabilir. Şey gibi düşünün, sınıfın çok fazla çalışkan olmayan çocuğun işte sınıfın zeki kızına aşık olması gibi. Mesela bu tarz bir size dair sanki bir gözlemi var. Ama genel itibariyle sanki kendini hayatınızı toparlamak, iyileştirmekle ilgili yeni başlangıçlar yaptığınız ya da bunların peşinden koştuğunuzu düşünüyor, gözlemliyor. Peki, birbirinizden beklentiniz nedir? Sizin karşı taraftan beklentiniz bakın, Değnek Şövalyesi kartı ve bir önceki kartta Değnek Kraliçesi kartı vardı. Dolayısıyla şöyle diyorsunuz, bana karşı tutku ve arzu hissettiğinin farkındayım ya da ben de böyle hissediyorum ve bu çekim gücüne direnmeden bana bir teklifle artık gel, artık harekete geç, bana doğru hızlı, coşkulu, heyecanlı bir adım at. Bunu senden bekliyorum şeklinde bir beklentiniz olabilir karşı taraftan. Sen beni, ben seni istiyorum, sen de beni istiyor musun? Ve istediğini hissediyorum ama bunu göster. Bakın, ne istiyorsan o da seni istiyor kartı çıktı ve değnek şövalyesi kartı ile beraber. Dolayısıyla sizi istediğini anlatabiliyor muyum? Artık göstermesini ondan bir teklifle, bir haberle öne çıkarak, atılarak göstermesini bekliyorsunuz karşı taraftan sevgili arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin sizden beklentisinde kupa onlusu kartı var. Bakın bu kişi sanki sizinle duygusal açıdan tamamlanmak istiyor gibi.
Evet. Şunu da kapatacağım. Yenilenme ve tazelenme kartıyla birlikte çıktı sevgili arkadaşlar. Bu kişi özellikle bitmiş bir ilişkiniz varsa ilişkinin tekrar başlamasını istiyor. Bir türlü başlayamamış bir ilişki ise ve aranızda bir başlamadan bittiyse o kopukluğun giderilmesi, tazelenmesi, duygusal olarak tamamlanmışlık hissiyatını sizinle birlikte yaşamak istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sizden böyle bir beklentisi var. Belki de bununla ilgili inisiyatif alan tarafın siz olmasını istiyor olabilir. Ya da en azından cesaret vermenizi, ihtimal vermenizi. Şimdi önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın da etkilendiği, yaşadığı ilişkinin gerçekliğidir. Sizin tarafınızda arkadaşlar değnek altılısı kartı var. Bu ilişkiye dair her türlü ne manada olursa olsun zaferi kafaya koyacak gibi gözüküyorsunuz. Bakalım. Evet. Ve kendinize çok güveneceksiniz. Kendinize olan güveniniz artacak arkadaşlar. Başarabilirim, edebilirim, atıyorum onu kendime aşık edebilirim, dikkatini çekebilirim ya da benim kıymetimi bilmedi mi? O elimi sallasam ellisi gibi tanınır olacağınız, göz önünde olabileceğiniz, beğenilebileceğiniz ama özellikle de bu ilişkiyi baz alarak bir zafere ulaşmakla ilgili sanki kendinize duyduğunuz içsel güveniniz artacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Belki de kendinizi dışa vurmak, göstermek ona, kendi içinizden geçenleri. Örnek veriyorum, siz erkek olan tarafsınız mesela. Duygularınızı anlatma konusunda kendinizi onun gözüne hani görünür kılacak şekilde hani sustuklarınızı söyleme cesareti bulabilirsiniz gibi gibi. Karşınızdaki kişiye bakacak olursak onda da büyük arkana Aziz kartı var. Bakalım. Evet. Bakın bu kişi en azından benim açılımda arkadaşlar bir kere hatalardan vesaireden ders çıkarılmış bir şekilde ilerlemek isteyecek. O şekilde yol almak isteyecek. Ama aynı zamanda bakın sizin şefkatinizi, sizin bakın sizinle tamamlanma duygusunu, bir arada olma duygusunu, çok küçük var, yaşınız çok küçükse ve daha hiç ilişkiniz başlamadıysa tabii ki yarınla sizinle evlenmek değil ama nedir bu? Güzel o şefkatin, sevginin yaşandığı ilişkiye başlamak. Varsa üst aşama, küslük varsa barışmak. Bu bütün olgunlaşmış, ayakları yere basan o ilişkiyi, sevginin, şefkatin paylaşıldığı ilişkiyi isteyecek, arayacak gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Son kartımızda da Büyük Arkana Azize kartı var. Buna da bakalım. Evet. Bakın aranızdaki nasıl söyleyeyim, telepatik bağın çok fazlasıyla yoğun olacağı bir dönem olacak. Birbirinizle ilgili ya da burada harekete geçecek olan en azından taraf kimse, sonuçta sonucu etkileyen taraf. Ama ben her ikiniz için geçerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aradaki telepatik bağ var arkadaşlar. Bununla ilgili bir ilham arama, bir çıkış yolu arama, içsel bilgelikle bir doğru yolu bulmaya çalışmak gibi bir sessizlik sürecinden, bir arayış sürecinden geçilecek gibi gözüküyor. Bu dönem içerisinde rüyalarda birbirinizi görmek gibi durumlar da yine söz konusu olabilir. Daha sonrasında bununla ilgili ben bu sessizlik Azize'nin sürecinden sonra 2 ve 3 arkadaşlar bir ilham bulma, bir çıkış yolu diyebiliriz buna. Bir tekrar belki de pozitif bakabilme, daha neden olmasın ki gibi bakabilme gibi sonuçlar olabileceğini düşünüyorum. Hemen eyleme dökülür mü? Çok birebir eylemsel bir enerji değil, ilham kartı. Ama en azından sanki bununla ilgili pozitife doğru aranan cevaplar en azından bulunabilecek gibi gözüküyor Azize'nin neticesinde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.